Cep Vakit, mobil cihazlar için hazırlanmış olan namaz vakti gösterme ve uyarma programıdır. Tamamen ücretsizdir. Cep telefonunuzda Java uygulaması çalıştıran tüm modelleri için indirilerek kullanabilirsiniz. İndirmiş olduğunuz Cep Vakit Java uygulamasının son versiyonunu indirmektesiniz. Cep Vakit kurulum destek. JAR olarak indirmek isteyenler JAR indirme, JAD olarak indirmek isteyenler JAD indirme, JAR uzantılı, JAR uzantılı ve basit versiyonu indirmek isteyenler bilgisayar için RAR olarak sıkıştırılmış hali ile JAR ve JAD-RAR'lı indirme linkini kullanmalıdırlar. Java Micro Edition 10 destekleyen cep telefonunuza uygulamayı indirerek kurulum için onay veriyorsunuz. Yaklaşık bir dakika içinde cep telefonuna kurulum gerçekleşiyor. Uygulamayı tek sefer indirmeniz yeterli olacaktır. Diğer kullanımlarda internet bağlantınız olmadan yine Cep Vakit uygulamasını cep telefonunuzda internet olmadan kullanabiliyorsunuz. Sürekli internet bağlantınızın olmasına gerek yoktur. İlk kurulumda gerekli olan dosyaları ve namaz vakitlerini cep telefonunuza çekecek, ilerleyen zamanlarda internetsiz cep telefonunuzda kullanmaya devam edebileceksiniz.